Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şeyde bir şey buldum arkadaşlar. YouTube'da arkadaşlar şu YouTube arama kısmında hashtag 360 video yazarsanız bunlar çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar mesela ben hangisine basayım, hangisine? Ben su kaydıranı seviyorum. İşte şimdi izin, tam ekran yapın arkadaşlar. Bak, hadi en başta ben buraya kadar izledim. İzle. %100 izle. Ya da dur ya. Bu değil. Dur. Aha geldi. Tam ekran yap. Acaba şu an ben şeyi düşürdüm ekran görüntüsü yüksek. Arkadaşlar burada bunun üç boyutlu görüntüsü var, sonunda izliyorum. Çok güzel. Abi korkuyorum. Ne oldu? Arka. <laughs> Korktum abi. Ah, yanlışlıkla yukarıya baktım. Çok güzel. Aga bence deneyin. Abi şimdi oradan bir evin içine gireceğiz biz ya herhalde. Ay beni de alın aranıza. Dur kuşlar sıçıyor. Dur dur. Nereye girdik lan? Aa, evin içine geldik. Neyin üstüne gidiyoruz lan? What? <laughs> Neyin üstüne gidiyoruz lan biz? Bakayım, Doktor Hekimoğlu'nun evine giderseniz. <laughs> Bu ne lan? Oo. Yeah. Bu ses ne lan arka plandaki? Çok gıcık etti beni. Aa, burası çok güzel, burası çok güzel. Oo. Oo, kaplumbağa. Oo, oha orka. Ne yaptınız oğlum siz? Oo, uzaya çıktık. Allahu Ekber ve lillahilham. Bulutlar geçti. <laughs> Şimdi olduk işte. Nasıl bir şey? Oha! Işık hızına geçtik. Dünyada ilk milyon kedilerime ayrılacağım. Çok güzel. Üstünde bir şey yazıyor. Benim İngilizcem sıfır. Sen İngilizcen varsa yaz yorumlara ne olur. Ben bilmiyorum. Merak etmiyorum. Leylek kafama girdi. Oo, acaba burayı bilmiyorum. Güzel oğlum. La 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 la. Ya şu biraz Nereye girdi? Oha şöyle. <laughs> O az önce bir zamanda değil miydi? Kanka şöyle gir. Aa, şimdi şehre geldik. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Hemen geri geleceğim. Lan bir dakika telefon. Aga ben ne oluyor, bir köye giriyoruz. Aga ben az önce arkadaşlar senin olduğu anti neden bu yüzden? Arkadaşlar az önce çok gayet güzeldi. Ben bir salaklık yaptım. Videoya başlatmamışım, o yüzden geri sardım. Geri, sakın geri sar. Şimdi şu an güzeldi herhalde, evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Ya Pepsi reklamı yapma ya. Bak şimdi acaba bu kesinlikle bir reklam değil. Ya çok iyi. Şöyle bir telefonu kaldırmak yani. Bir kalalım ya. Çok güzel. Nereye gidiyoruz? Şimdi Coca-Cola'da sıra. Son. Oğlum! Arkadaşlar Pepsi bir şey yapma. Salaklık oldu. Aha. 15 yazıyor, 15. 670. Oğlum bak reklam yapmayın. Götürüyorsanız götür. Tamam iyiydi. Arkadaşlar ben hemen bir diğer videoma geçip geliyorum. Ya da videoyu durdurmayayım. Neyse. Neyse. Bakalım. Ne izlesem, ne izlesem. Hello Neighbor yok. Ne izleyeyim lan? Ay ben bunu izleyeceğim aga. Aga. Aga, arkadaşlar facecam'i kapattım çünkü facecam açınca arkadaşlar çok kasıyor. Normalde yani facecam'i açmadan önce güzel ama facecam'i açtığımda nedense kasıyor ya. 370. <coughs> Nasıl bir tane bu? Aha geldi. Yiyecek miyiz? Ah tövbe tövbe. Allahu Ekber. Ona lan suratımıza su atıyorlar. Gel buraya siz. Gel.
Arkamızda bok yolu var, evet. Hadi oğlum. Ben internet sorununu çözüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, internet sorununu çözdüm, geldi. Ne oluyor? Abi bana abone olun bak. Lan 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 lan. Gör. Lan gavur bizi almadı. Neden bizi almadı? Ay biz de biz. Abi neredeyiz lan biz? Ne oluyor lan? Neresiniz? Hayır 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 hayır. <laughs> Bak. Oh. Yere düştük. Ah, suratım gitti. Ah. Hayır hayır, şu an Süpermen'in yarı tanıyım. Oğlum ekran gitti. Ha, şimdi aldım. Yukarı çıkarma beni. <laughs> Yukarıda. <laughs> Adamın suratını çok. İşerim lan ben adamın suratını. O beni oğlum ne lan, ışık hızlı çok hızlı değil mi? Aga ben şuna layıkım ya. O da iyi lan. Yükselme. Aga bunu çok. What? Ama ben yokum lan. Neden oğlum, beni de yapsaydınız. Aga bu ne? Aga ben şu karşıdaki şuna binmek istiyorum ya. O çok korkutucu. Hadi ya, döne döne çıktık. İndir bizi. Ölmek istiyorum ben. <laughs> Oha, hız treni. Aga ben hız trenine bineceğim ya. Kesin izlerim onu yani. Lan nereye çıktık biz? Bırakma beni, bırakma, bırakma. Sen bırakma. Hayır. Oo. Allah belanı. Aga bu güzel değilmiş. Ben hız trenini bulup hemen geliyorum ya. Arkadaşlar hız trenini bulamadım ama ben uzaylıyı izleyeceğim ya. Çok merak ediyorum. Acaba uzaylılar bize ne yapacak? Lan? Aa! O ne kapı? Reklam yapmayın diyor. Oğlum ne kapı lan ne dönüt. Aa, bakayım biraz. Bakmayacağım. Ya gitti. Lan gitme. Karanlığa gömüldük.
Aa, <laughs> abone olun yazıyor. Da, ne oluyor? Tırstırma beni. Önüme çıkarlarsa valla. Ya vallahi önüme çıkmasın aniden. Ya ne kadar normal bir gün. Kaç kaç. Kaç kaç. Allahu Ekber. Tükür tükür balgam at. <laughs> Belki vazgeçerler. Allahu Ekber. Nereye geldim? Ne yapacağınız bana? O ne lan? Gülme lan kız kız. Psikolojim bu. Ne oluyor? Kimsiniz lan? Allahu Ekber, o ne? Oğlum hiç korkmadım. Hayır. Hayır. Allah belanı versin. Ne dediğini bilmiyorum, neyse vazgeç. Bu böyleymiş. Bunun diğer bir tane daha videosu vardı. Neredesin lan gavur? Bu. Ormanlı versiyonu. İşte bunu da izleyelim sonra aga. Hashtag 360 video yazın aga. Çok güzel şeyler çık. Yine mi aynı yapmış? Şuradan bir yerden geldi. Geldi. Allah'ın cezası. Neden geliyorsun? Neden? Bakmayacağım lan. Bakma. Allah'ın cezası. İşte bu arada buraya kadar izleyenlere helal diyor. Bakalım etrafta uzaylı var mı? Video durdu. <laughs> Oğlum video durdu, hala ben bakabiliyorum. O ne lan kaçtaki? İnek falan mı? Hadi be, nefret ediyorum şu durmalardan. Aga neyse, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Siz de izleyin, gerçekten çok güzel bir video oldu. Hepinize görüşürüz. Bye.